Engelli kardeşlerimizin, engelli bireylerimizin yanında olarak, onların dertleriyle dertlenerek, onların sorunlarına çözüm arayarak, çözüm bularak hem kurumlarıyla hem özel sektörüyle.
Han, Cenneti mekan Abdülhamit Han. Göremesek de duyamasak da ne fark eder insanız sonuçta, tutamasak da yürüyemesek de insanız biz de. Göremesek de duyamasak da ne fark eder insanız sonuçta, tutamasak da yürüyemesek de insanız biz de.
Benden sakın vazgeçme anne. Bacaklarım güçsüz olabilir. Kolayca tırmanamayabilirim merdivenleri. Sakın beni taşımaya kalkma anne. Tamam, engelleri birlikte aşalım yine. Ama sen tutma elimden. Bana yardım etmek istiyorsan yukarı çık ve bana gel de. Son bir şey daha. Lütfen bu satırları okurken ağlama anne. Çünkü ben yazarken inan hiç ağlamadım anne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
قل هو الله أحد.
Bir dağın eteğine kadar geldik. Bir de ne görelim? Hasan ve Hüseyin birbirlerine sarılmış uyuyorlar. Hazreti Peygamber onların yanına gitti. Birbirlerinden ayırdı. Yüzlerini okşayıp şöyle dedi. Annem ve babam size kurban olsun.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Mardin kapışın olur, lele, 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 lele canım. Mardin kapışın olur, gel değirmen olur. Buralarda yar seven, vallahi bilen olur. Lele, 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 lele canım. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman aman. İçerim yanıyor ey, gözlerim ağlar. İçerim yanıyor ey, gözlerim ağlar.
Garip bir kuştu gönlüm, bu elinden uçtu gönlüm. Saçının tellerine de takıldı düştü gönlüm. Saçının tellerine de takıldı düştü gönlüm. Yusuf'u kaybettim Kenan elinde yar yar yar. Yusuf'u kaybettim Kenan elinde yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye.
Engelli kardeşlerimizin hayatını daha kolaylaştırıcı çalışmalar için ilk günden beri faaliyette, arkadaşlarımızla beraber faaliyetteyiz. İnşallah bunların semeresini çok daha yakın zamanda daha fazla almaya gayret ediyoruz. O da eğitimle olacak, farkındalık oluşturmakla olacak. İşte bizim tam da yapmaya çalıştığımız da bu. İşte biz de bu alanda inanç ve medeniyet tarihimizden aldığımız ilhamları çağımızın çağdaş yönetimleriyle, yöntemleriyle birleştirdik. Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerini sürdüren ve bölgenin en kapsamlı merkezlerinden biri olan Engelliler Koordinasyon ve Yaşam Merkezimiz toplamda 14.000 metrekare alan üzerine kurulu. Tüm engel gruplarını kapsayan Engelliler Koordinasyon Merkezimizde kapalı spor salonu, eğitim sınıfları, hobi bahçeleri, konferans salonu ve engelli yüzme havuzu mevcuttur. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak genel amacımız Şanlıurfa'da yaşayan engelli kardeşlerimizi evlerinden dört duvar arasından kurtarıp sosyal hayatta daha aktif rol almalarına yardımcı olmak. Her engel grubuna hizmet verebilecek şekilde tasarlanmış merkezimizde engel gruplarına göre mesleki atölyeler, sportif faaliyetler, sanatsal aktiviteler ve kültürel kurslar verilmektedir. Merkezimizde bulunan kapalı spor salonumuzda yetişen özellikle tekerlekli sandalyeli basketbolcularımız Süper Lig'e çıkma başarısını göstermişlerdir. Sporcularımız uluslararası arenada da artık söz sahibi olup milli takımlarda ülkelerimiz adına müsabaka etmektedirler.
Merkezimizdeki mesleki atölyelerimizde yetişen gençlerimiz ise meslek sahibi olup ürettiği ürünlerin satışıyla artık tüketici bireyler konumundan üretici bireyler haline gelmişlerdir. Kültürel kurslarımızla engelli bireylerin kendilerine olan özgüvenleri artmakta ve hayata daha sıkı sarılmaktalar. Yapılan her hizmeti takdir etmek lazım. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk geldiği günden beri engellilere yaptığı yatırımları bizatihi müşahede etmiş bir bürokrat, bir siyasetçi olarak özellikle de kendisine ben hasreten şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten o günden bugüne geçen dönemde engellilerimizin ne kadar büyük imkanlara kavuştuğunu hep birlikte yaşayarak müşahede ettik. Ben de bunun içinde ufak da olsa katkısı olan eski bir bürokrat, bir siyasetçi olarak ne kadar memnuniyet duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Allah özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve bu konuda emek veren çalışma arkadaşlarından razı olsun diyorum. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal politikalarımızın eksenine insanı yerleştirdik ve insan memnuniyetini esas aldık. Bu minvalde vatandaşlarımızın bütün kesimlerine ihtiyaç duydukları hizmeti götürmek için imkanlarımızı seferber ediyoruz. Sosyal belediyecilik anlayışımızda siz engelli kardeşlerimiz en önemli yeri tutuyorsunuz. Sosyal belediyecilik sizlerin hayatın bütün alanlarında yer alabilmelerini sağlamak adına tüm imkan ve kaynaklarını seferber eden bir anlayıştır. Bir vatandaşımızın fiziki engelinin topluma faydalı olmasına mani olamayacağı bilinciyle hayatın her alanına katılıp yaşam kalitenizi yükseltecek tüm düzenlemeleri hızla hayata geçireceğiz inşallah. Hepimiz hayatımızın her aşamasında birlikteyiz, bir bütünüz. Değil mi ki insanı zübde-i kainat ve eşrefi mahlukat olarak gören, insana insan olduğu için kıymet veren bir medeniyetin mensupları olarak engelsiz kardeşlerimizin yanında olmanın Allah'a olan sadakatimizi gösteren bir davranış olduğunu bildiren bir peygamberin ümmetiyiz. Bu anlayışla hayatın her alanında birlikte olmaya, beraber olmaya, hayatı paylaşmaya devam edeceğiz.
Hepimiz bir engelliyiz. Hepimiz bir engelli adayıyız. Hayatta doğuştan ya da daha sonradan geçirilen bir kaza, hastalık sebebiyle hepimizin engelli olma ihtimali vardır ve bunu çevremizde sıklıkla yaşıyoruz. Dolayısıyla hayatın kader çizgisinin kaçınılmaz bir belirtisi, bir ifadesi olarak gerek zihinsel, gerekse bedensel engellilik hayatın ayrılmaz bir parçası. Uygulanan politikalar, sağlanan desteklerle her bir engellimizin devletimiz kurumlarıyla gerek merkezi yönetim, bakanlıklar, il yönetimleri, gerekse belediyeler vasıtasıyla çok sayıda faydayı, hizmeti engellilerimizle buluşturdu ve onları kesinlikle yalnız bırakmıyor. Bugün içinde bulunduğumuz tesis de yine bunlardan biri. Gerçekten koordinasyon merkezinin, Büyükşehir'e ait bu tesisin Sergide de gördüğümüz gibi engellilerimize nasıl sahip çıktığını ve onların yeteneklerine uygun bir şekilde hayata tutunmaları için nasıl çaba göstermelerine destek olduğunu hep birlikte gördük. Burada ben bu etkinliği düzenleyen Büyükşehir Belediye'mizi, ilgili personelini, bütün engellilerimizi tebrik ediyorum.